Merhabalar arkadaşlar, sizlerle tekrar beraberiz. Bu dersimizde sizlere dünya haritası üzerinde bilmemiz gereken önemli noktalar, önemli denizler, önemli okyanuslar, bunları anlatmaya çalışacağız. Çünkü arkadaşlar günümüz sınav sisteminde hem TYT hem AYT sınavlarında sorular biliyorsunuz karşımıza genelde haritalı bir şekilde geliyor. Yani biz iklimi ne kadar bilsek de, yer şekillerini ne kadar bilsek de, ne bileyim diğer konulara ne kadar hakim olsak da arkadaşlar, eğer dünya üzerindeki konumları bilmiyorsak sıkıntı yaşama ihtimalimiz çok yüksek. O yüzden çok basitçe bir şey. Tabii çoğunuz harita üzerinde çok fazla çalışma yapmadığı için arkadaşlar bunlar konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi öncelikle ekvator. Ekvator arkadaşlar dünyamızı ikiye böldüğü varsayılan çizgi. Nereden geçiyor bu ekvator? Bu ekvator çizgimiz arkadaşlar öncelikle Güney Amerika kıtasının kuzeyinden geçiyor. Yani Brezilya, Ekvador topraklarından geçiyor. Artı Afrika kıtasının ortasından geçiyor ve son olarak da Endonezya adaları dediğimiz Asya kıtasının güneyi ile Avustralya kıtasının kuzeyinden geçen bir hattır diyoruz arkadaşlar. Peki dünyamızın en önemli okyanusları. Dünyamızda zaten 3 tane okyanusumuz var arkadaşlar. Birincisi haritaların genelde en sağ ve en sol tarafında gösterilen Büyük Okyanus ya da diğer adıyla Pasifik Okyanusu arkadaşlar. Tabi Pasifik Okyanusu deyince aklımıza ne geliyor? İşte dünyada en çok depremin olduğu yerler. Hani ateş çemberi der ya coğrafya öğretmenleri. İşte en çok tsunami felaketinin yaşandığı yer. Dünyada en çok aktif volkanın bulunduğu bölge. Japonya, Çin, Filipinler, Endonezya, Yeni Zelanda. Şuradan sayacak olursak ABD'nin batısındaki Kaliforniya, Meksika, Peru, Şili, Bolivya gibi ülkelerde arkadaşlar aktif yanardağlar ya da sık sık depremler bizim karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Peki Pasifik Okyanusu hangi kıtaların kıyısında? Pasifik Okyanusu Asya kıtasında, yani Asya kıtasının doğusu Pasifik Okyanusu, Kuzey Amerika'nın batısı, Güney Amerika'nın batısı. Bunlar Pasifik Okyanusu'na kıyısı olan ülkeler ve kıtalar ve son olarak Avustralya. Peki ikinci okyanusumuz ne? Atlas Okyanusu. Atlas Okyanusu da Afrika ve Avrupa kıtalarının batısında ama Kuzey Amerika ile Güney Amerika'nın doğu kıyılarında. Mesela şurada arkadaşlar ABD'nin en büyük şehir merkezi var değil mi? New York diye. O zaman New York kenti nerede diyeceğiz? Atlas Okyanusu'nun kıyısında. Peki Atlas Okyanusu'nun diğer adı ne? Atlantik Okyanusu arkadaşlar. Peki bizim coğrafyada Atlas Okyanusu deyince aklımıza ne geliyor? Burada dünyanın en büyük arkadaşlar okyanus sırtı var. Yani burada levhalar birbirinden uzaklaşınca büyük bir okyanus sırtı meydana gelmiş. Yani şunu da diyebiliriz. Dünyanın aslında en uzun dağlarından bir tanesi, en uzun sıra dağlarından bir tanesi Atlas Okyanusu'nun tabanında şu an suyun altında bekliyor arkadaşlar.
Peki üçüncü okyanusumuz Hint Okyanusu, Asya kıtasının güneyinde, Avustralya'nın batısında, Afrika'nın doğusunda olduğunu söyleyelim. Bir de Hint Okyanusu'nda iki tane kenar denizimiz var. Bunlar Umman Denizi ve Bengal Denizi. Yani kenar deniz demek okyanuslara yakın, okyanuslardan boğaz veya kanallarla ayrılmayan, yani okyanuslarla teması çok olan denizlere biz kenar denizler diyoruz arkadaşlar. Peki bir de dünyamızda bilmemiz gereken önemli iç denizler var. Mesela en büyük iç denizimiz Akdeniz'dir. Nerede bulunuyor Akdeniz? Afrika'nın kuzeyinde, Avrupa kıtasının güneyinde. Bunun dışında Karadeniz biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin kuzeyinde, Ukrayna'nın güneyi, Rusya'nın güneyinde bulunuyor. Kuzey Denizi İngiltere'nin kuzeyinde, Almanya, Hollanda, Belçika'nın bulunduğu yerlerde arkadaşlar. Ve sonra Baltık Denizi. Baltık Denizi arkadaşlar İskandinav Yarımadası'yla Avrupa anakarasının arasında bulunuyor. Yani burada İsveç diye bir ülkemiz var. Burada Finlandiya diye bir ülkemiz var. Bunun dışında Rusya'nın buraya kıyısı var. Belarus, işte Letonya, Estonya gibi arkadaşlar Baltık ülkelerinin bulunduğu yer. Hatta Rusya'nın biliyorsunuz en işlek liman kenti Baltık Okyanusu, Baltık Denizi kıyısındaki St. Petersburg limanıdır diyoruz. Ve şurada arkadaşlar Karayip Denizi diye bir denizimiz var. Bu da iki Amerika'nın ortasında bulunan bir kenar denizdir diyelim. Peki dünyanın en büyük adası hangisi? Dünyanın en büyük adası arkadaşlar Grönland. Atlas Okyanusu'nun kuzeyinde bulunuyor ve burası arkadaşlar Danimarka'nın toprağıdır. Büyük bir ada. Bunun dışında İzlanda büyük bir adadır. Bunun dışında Endonezya adalardan meydana gelir ve Madagaskar Afrika'nın doğusunda dünyanın en büyük adalarından biridir diyelim ve 5 dakikamız doldu arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Lütfen beni takip edin.